Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben
Açelya burada ne yapıyorsun anneciğim?
denizdeyiz.
Denizde mi yüzüyorsun?
Evet.
Bence bu deniz değil, bu kocaman bir havuz.
Evet.
Öyle mi?
Evet, bak.
Evet, havuzumuzu nereye koyduk?
Buraya.
Evimizin terasına koyduk.
Bakın.
Bir taraftan da suyumuz doluyor. Havuzumuz doluyor. Açelya, su nerene geliyor anneciğim?
Bakın.
Ayağa kalk bir görelim mi? Arkadaşlar da görsün. Evet, gördünüz mü? Daha su dolacak. Otur bakalım içine şimdi. Oturunca ne oluyor? Aa, çok güzel oldu değil mi?
Hı?
Su soğuk mu peki?
Hayır, sıcak.
Sıcak mı?
Hı?
İçinde hangi oyuncakların var?
Kırmızı köpek balığı, yeşil ve kırmızı ve turuncu ve pembe.
Su tabancası mı o?
Evet.
Evet.
Ve de pembe.
Ve de pembe bir tencere mi aldın havuzun içine?
Evet.
Ben sana iki tane de ne getirdim biliyor musun?
Ne?
Barbie'lerini getirdim. Onlar da yüzmek istiyorlarmış.
At hadi bana.
Barbie'ler de yüzmek istiyor. O zaman biz Barbie'leri de verelim. Onlar da yüzsün. Bir tanesi girdi bile içine.
Hı?
Diğer Barbie de yüzmek istiyormuş Açelya.
Really Barbie.
Göndereyim mi?
Gönder.
Hoppa.
Bak.
Barbie'ler de mi yüzüyor?
Evet bak.
Bakabilir miyim o Barbie'nin mayosuna? Onun da var herhalde üstünde mayo.
<laughs>
Bakayım. Onunkisi hangi renk?
Mor ve pembe.
Evet, mor. Seninkisi?
Pembe.
Evet. İkinizin de çok güzel mayosu var.
Tacı da var, pembe pembe.
Evet, tacı da var. Hadi yüz bakalım biraz. Oyna bakalım. Barbie boğuldu ama suyun içinde. <laughs> Öteki nereye gidiyor? Ama boğuldular. Nefes alamıyorlar suyun içinde. Eyvah. Çıkart onları sudan. Oturttur onları suyun içine oturttur.
Anne ben de böyle boğulabiliyorum.
Nasıl boğuluyorsun sen?
Böyle kafamın içine sokuyorum, böyle gidiyorum.
Sok bakalım kafanı suyun içine görelim.
Anne ama böyle sokacağım.
Tamam, hadi yap bakalım.
Ya da azıcık sokacağım.
Hadi yap.
Ama ne korkuyorum anne.
Korkuyor musun?
Hı hı.
Ufacık suda.
Evet.
Ama sen korkarsan arkadaşların nasıl görecek senin nasıl eğlendiğini?
Anne bak.
Hadi göster bakalım bize. Ne yaptın Barbie'ye? Barbie öldü.
Ölmedi. Bak gözleri açık.
Açık mı?
Evet.
Hadi biraz sen de yüz onlar gibi.
1, 2, 3.
Saçları ne kadar güzel oluyor değil mi suyun içinde?
Evet.
Evet. Hadi biraz sen de yüzer misin? Görelim. Suyun içine yatar mısın?
Bak, bak şimdi sen ne yapacağım?
O tencereyi ver bakalım bana. Pembe tencereyi. Ne yapacağım sence? <laughs> Madem suyun içine dalmıyorsun, ben de seni sularım. Tamam tamam, hadi kendin yat bakalım suyun içine. Kafanı sok.
Bak. Gördün mü?
Göremedim, bir daha yapar mısın?
Tamam ama doldum.
Yat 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 suyun içine.
Ya yapmayacağım, yapmayacağım.
Neden?
Korkuyorum.
Nasıl korkuyorsun?
Bir havuzda yüzecek.
Aa, su savaşı! Su savaşı yapıyoruz. <laughs> Otur bakalım suyun içine. Bakın böyle su doluyor. Açelya'yı sulayalım mı arkadaşlar? <laughs> Hadi otur, otur, otur suyun içine.
Anam, bırak.
Otur. Tamam otur hadi, bir şey yapmayacağım. Bak Barbie'lerine su savaşı yapıyoruz. Bak. Bak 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 bak.
Yapma ya. Hey, bana yap, bana, ona yapma. O benim kızım.
Hangisi senin kızın? Otur oraya.
Şu kız. Bu da anne, bunu ıslat.
Tamam otur. Tamam otur hadi. Hadi otur bakalım Barbie'lerinin yanına.
Arkadaş. Anne ben ne yapacağım şimdi?
Hayır, bunu sen alamazsın. Sen otur yüz hadi.
Oo, derin oldu. Derin oldu değil mi?
Evet, derin oldu. Derin oluyor gittikçe su.
Bak şu bardağımı aldım. Anne onu versene.
Hadi al sen. Al hadi. Hadi otur bakalım şimdi su nereye kadar gelmiş. Aa, su beline gittikçe çıkıyor, gördün mü? O su daha da dolacak böyle. Kocaman bir su olacak.
Bak.
Yüzüyor mu bebeklerin?
Kuru kuru kafa gibi oldu.
Onları da senin gibi oturt bakalım.
Oturuyor bak.
Oturtur bakalım. Suyun içine mi gömüldü bak? Yukarı kalkıyor, gördün mü?
Kalkmak istiyor galiba.
Su tabancasına su koydun mu içine?
Anne bak. Dur koyamadım daha. Ay.
Doldurup bana verir misin o tabancayı?
<laughs>
Nereden dolduruluyor?
Burada.
Doldur bakalım.
Sapı burada.
Baloncuklar çıkıyor.
Evet.
Doldu mu?
Olmadı daha. Heh, doldu.
Doldu mu şimdi?
Evet.
Hadi Barbie'lerine sık. Barbie'lerine sık bakalım.
Olmuyor. Olmuyor.
Olmuyor mu? Hani ver bakayım. Bozuk değil ki o. Su doldurdun mu içine?
Doldurdu.
Evet. Neden bu su çıkmıyor? Aa, çıktı. Evet. Su savaşı. <laughs> Ama bana bakmalısın. Öyle su savaşı olmaz. Bana bak. Sana ateş ediyorum. Bam bam bam. Biraz Barbie'lere de edelim. Bak Barbie'ler kaçmıyor, gördün mü?
Kaçıyor.
Evet. Su savaşı yapıyoruz. Ama Açelya. Biraz daha su doldur hadi.
Uy bak.
Aa, bütün suyu döktü. Bütün suyu döktün mü yani?
Anne kapat. Al kapat hadi.
Tamam.
Yallah kapat.
Yolla kapat.
Dur dur dur. Buldum buldum.
Hadi suyun içine dal.
Bir.
2, 3.
Evet. Ama korkuyorum.
Hadi.
Sadece korkuyorum.
Korkma korkma.
Korkuyorum.
Hadi.
Bak.
Otur suyun içine, hadi yat.
Boyu. Bak. Bakayım nerede?
Eyvah. Etrafı su yaptık. Tamam. Otur. Evet, yat şimdi. <laughs>
Kuzeye bak. Bak kuzeye.
Kardeşin mi geldi? Evet, o da oradan bize bakıyor. Biraz daha büyüdüğü zaman o da yüzecek. Evet, evet, yat. Kafanı sok bakalım suya. Yüzünü sokabiliyor musun?
Gördün mü?
Görmedim, bir daha yat. Aa, benim kızım yüzüyor. <laughs> Açelya yüzüyor.
Benim ağrıdı.
Evet. Çok eğlenceli.
Bak.
<laughs> Açelya dişini gösterir misin? <laughs> Açelya'nın dişi düştü. İlk dişimizi çıkardık.
Anne bak.
Bir daha yap.
Ama suyun içine sen kafanı sokmuyorsun.
Bak.
Biraz kafanı sokar mısın suyun içine?
Ama korkuyorum anne.
Neden korkuyorsun?
Korkuyorum. Dur, oraya simit düşmüş.
Ne düşmüş?
Simit.
Al bakalım o zaman onu. Nerede? Burada yerde. Nasıl alacağız onu?
Ben oradan geçerim alırım.
Geç al bakalım hadi. Kaymadan, tamam mı?
Tamam.
Hadi al bakalım yerdeki simidi. Bir tane simidimiz düşmüş. Rengi de çok güzelmiş.
Bak. Su rengi.
Evet, su yeşili. Allah! Hadi atla suyun içine. Dal.
Bir daha atlayayım mı?
Atla bakalım. <laughs> Suyu mu dolduruyorsun? Kafana tut o suyu.
Gördün mü?
Evet, kendi kafana tut bakalım. Kendi kafana tut.
Anne korkuyorum.
Ama banyoda nasıl yıkanıyorsun sen? Hadi kendi kafana tut suyu.
Oo!
Kafana tutar mısın?
Harbi. Şunu satayım. Bu anne ya. Bu da çocuk. Şu da çocuk.
Çocuk mu?
Bak gidiyor.
<laughs>
<laughs> Dur. Alayım. Hadi koyayım.
Kendine tutar mısın suyu? Saçlarını yıka hadi. Aa! <laughs> Tamam tamam, etrafı suladın. Tamam tamam, yapma yeter.
Dönüyor.
Allah! Açelya.
Ne?
Tamam hadi havuza koy. Şimdi havuz biraz dolsun. Şimdi bana bak. Arkadaşlara görüşürüz de. Bir dahaki havuzda arkadaşlarla görüşmek üzere de.
Dur.
Açelya hadi buraya bak.
Dolmuş anne.
Evet dolmuş. Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı
Ve like atmayı unutmayın.
unutmayın. Bay bay.
Bye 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 arkadaşlar.